Türkiye'nin bir numarası Number One TV ekranlarında BenQ Joy Zone biliyorsunuz az önce başladı ve biz de Mami ile sohbetimize başladık. Kendisi burada gayet güler yüzlü, gayet de keyifli bir sohbet. Daha programın sonuna kadar da güzel şeyler yapacağız gibi geliyor bana.
Bu izlediğimiz klip ikinci klibimiz bizim.
Evet.
Her iki klibin de yönetmenliğini Kemal Başbuğ yaptı.
Hı hı.
İki şarkının da yani şu an klip çekilmiş ve ikincisi yayında olan her iki klibin de söz müzik şarkılarının söz müzikleri bana ait.
Hı hı. Hı hı.
Düzenlemeleri Ahmet Koç'a ait.
Megaloman ve Ah İstanbul.
Ah İstanbul.
Megaloman hareketli bir parçamız. Yaz döneminde güzel olacak.
Hareketli.
Gayet güzel, gayet keyifli.
Evet.
Videosu da çok şık olmuş. Şöyle bir pembe bir ortam, mor.
Teşekkür ederim.
Bu renklere alışıksınız aşağı yukarı gördüğüm kadarıyla klipten.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda Ah İstanbul'da duygusal bir çalışma.
Evet,
Onun da söz ve bestesi size ait.
bana ait.
Gayet de güzel olmuş. Albümde 10 şarkı var.
Hı hı.
Böyle bir giriş aşamalarından bahsedelim. Albüm çalışmaları nasıl başladı? Kimlerle karar verdiniz?
Şimdi bu Hasan Topaloğlu'yla biz 2001'de tanıştık. O zaman Sindoma dönemiydi.
Hı hı.
Sonra daha sonra kriz oldu biliyorsun. Ekonomik kriz, sektörün durumu falan ciddi yara alınca ben tekrar kendi arenama döndüm.
Evet.
Yani Antalya, Mersin, Adana, İzmir, Çeşme, Kuşadası.
Hı hı.
Oralar sahne çalışmaya devam ettim. Fakat her İstanbul'a gelip gidişimde Hasan Topaloğlu'ndan yeni yaptığım şarkıları dinletiyordum.
Hı hı.
Yani bunu mutlaka dinlemeniz lazım Hasan Bey. Her birinde böyle nasıl derler yaralıyordum böyle. Bir ayağından, bir göğsünden, en son beyninden vurdum yani son 5 sene.
Hı hı. Düştüğü anda albüm çıktı zaten. Öyle bir durum oldu.
Tabii hemen indirdim onu arenaya. Dedim ki albüm tamamdır, yapıyoruz.
Anladım, süper.
Sağ olsun kırmadı. Emin olun benden çok çalışıyor.
Hı hı.
İnşallah ona layık olmaya çalışacağım.
Diyecektir. Lütfen şarkısı albüme ismini verdi.
Evet.
Onu daha sonra mı ön plana çıkaracağız?
Tabii o slow ve çok duygusal bir şarkı olduğu için Ağustos sonu Eylül'ün ortaları gibi bir klip düşünüyoruz.
Hı hı.
Bakalım.
Bakalım diyoruz. Pekala, Sezen Aksu'nun parmağı var yanılmıyorsam. En azından bir şarkısı var, doğru mu?
Evet, Sezen Aksu'nun
Çok çok güzel bir şarkı.
Hazan diye bir şarkısı var. Ben sahnelerde okumaya bayılırım zaten o şarkıyı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok severim. Sezen Aksu'nun ekibine ulaştık.
Hı hı.
Bu şarkıyı çok sevdiğimizi, söylemek istediğimizi, hayranlığımızı belirttik.
Hı hı. Sizi kırmadı.
Kırmadılar ve bu albüme hediye edildi o şarkı. Onun öyle bir özelliği var.
Hazan şarkısı.
Yani ticari hiçbir boyut yok. Tamamen Sezen Aksu zaten bu tür şeylerden mutlu olan bir dev.
Hı hı. Hı hı.
Demiş ki eğer siz başarılı buluyorsanız, bu şarkıyı yorumlayabileceğine güveniyorsanız destekleyin demiş, sağ olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden onu da koyduk. O da enfes oldu. Esasında Lütfen'e mi ona mı klip çekeceğimize henüz karar vermedik.
Hı hı.
Sürpriz olsun.
Hı hı. Pekala, göreceğiz bakalım. Biz de merakla sizi takip etmeye devam edeceğiz. Çünkü yeni tanışıyoruz sizinle ve tanıştığımızda da açıkçası hani müzik camiasında dinleyici gözüyle bakan insanlar olarak biz çok memnunuz tanıştığımıza.
Evet. Teşekkür ederim.
İnşallah da öyle devam edecek.
Çok teşekkür ederim.
Sevgili Mami, az sonra sohbetimize devam edelim ama öncesinde Tayla Number One TV ekranlarında BenQ Joyzone'un konuğu olsun. Hemen ardından tekrar buradayız.
Peki.